Gelmiş, görmüş tüm seyyahların başını döndüren, eşsiz güzelliği yüzyıllar boyu dillere destan olmuş bir dünya kenti, İstanbul. Burada geçtiği varsayılan mitolojik olaylar, efsaneler, yeşilin ve mavinin ilham veren birlikteliği İstanbul'un gizemini oluşturmuştur tarih boyunca. Başkentlik yaptığı Roma, Latin, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının izlerine rastlamak hala mümkün bu şehirde. Mimari şaheserleri, surları, kapıları, dehlizleri ve bilge ağaçları tüm yaşananların tanığı. İstanbul'a ruhunu veren Boğaziçi ise bu kadim şehrin alameti farikası. Her devirde insanlar kadar balıkların da şehri olmuştur Boğaziçi ve İstanbul. Nasıl ki bugün Eyfel Kulesi Paris'in, Özgürlük Anıtı Amerika Birleşik Devletleri'nin bir simgesi ise, ton balığı da Bizans İstanbul'unun simgesidir. Binlerce yıllık geçmişe sahip bir faaliyet olarak İstanbul'da balıkçılık ve balıkların bolluğu, Herodot'tan Arkestratus'a, Strabon'dan Pierre Gilles ve Evliya Çelebi'ye kadar pek çok tarihçi, seyyah ve bilim insanının eserine yansımıştır. Orkinos kovalayan kofanalar, istrongilozlar, sinaritler, kılıç balıkları ve daha pek çok türün yaşadığı capcanlı bir boğaziçi. Denizin bereketinde buluşan balıkçılar, tekne ustaları, goygoycular, merhametçi kadınlar, balıkçı köyleri. Mehtapsız gecelerde kayıklarla çıkılan muhabbet dolu lüfer avları, kayıkhanelere sığınan foklar, sürüler halinde boğazdan geçerken şirketi hayriye vapurlarıyla yarışan yunuslar. Bugün kulağa masal gibi gelen bu sahneler sıradan görüntülermiş bir zamanlar İstanbul'da. Osmanlı döneminde denizci ve balıkçılar dışında şehir halkının denizle kurduğu ilişki büyük oranda onu seyretmek olmuştur. İstanbullular ilk kez Tanzimat döneminde denize girmeye başlar. Deniz hamamlarının yerini plaj kültürüne bıraktığı 60'lı yıllarda Süreyya, Caddebostan, Moda, Salacak, Altınkum, Küçüksu, Florya gibi onlarca plaj İstanbulluların nefes aldığı, eğlendiği alanlar haline gelir. 60'lı yıllar doğal yaşam ve insan dengesi gözetilmeden İstanbul'a ve Boğaziçi'ne dair pek çok güzelliğin kalabalıklara ve ranta kurban edildiği dönemin başlangıç tarihidir. Konutlar, fabrikalar, karayolu ulaşımı, sahil yolları arttıkça insan denizden uzaklaşır. Göçlerle artan nüfus şehrin kaldıramayacağı boyutlara ulaşırken yapılaşma da öngörüsüz ve plansız şekilde artmaya başlar. Altyapı eksikliği kronik hale gelir. Şehrin kanalizasyonu arıtılmadan denize verilir.
Trafiğe çözüm olacağı vaat edilen Boğaz köprüleri hem şehrin gelişme aksını ters yönde etkiler hem de şehri karayollarına bağımlı hale getirir. Denizin mavisi solmakta, kıyılar artan hızla betonlaşmaktadır. Şehir büyür, insanlar çoğalırken balıklar azalır. Bereketli deniz küser. Binlerce yıllık geçmişi olan efsane şehir İstanbul, 60 yıl gibi kısa bir süre içinde büyük yaralar alır. Antroposen çağında bir zamanların taşı toprağı altın İstanbul'u yorgun, yıpranmış, yenik bir kent artık. Boğaz sırtlarındaki defne korularından, bereketli denize açılan sokaklardan pek eser kalmamış olsa da Lodos ve Poyraz o görkemli geçmişin soluğunu taşıyor İstanbullulara. Baharın habercisi erguvanları, denizin üstünde süzülen yelkovan kuşlarını, martıları hala görebilmek umut verse de tahribat tüm hızıyla ve dört bir yandan devam ediyor. Deniz hasta. Ona sırtını dönmüş olanlarla ve bu şehirle bir derdi var. Rüzgarından, renginden şehre bir ses geliyor. Beni hatırlıyor musun? Beni görüyor musun? Üç yanı denizlerle çevrili, doğunun ve batının, kuzeyin ve güneyin biricik şehri İstanbul'da denizi görüyor musun?
Beşiktaş vapuru hareket etmiştir. Lütfen acele etmeyiniz. Beşiktaş vapuru hareket etmiştir. Lütfen acele etmeyiniz.